Hastamızın kan basınçlarında, sistolik basınçlarında herhangi bir problem yaşamadık gün içinde. E, diastolik basınçları
Koronavirüsle mücadelede en ön safta yer alan sağlık çalışanları gösterdikleri mücadeleyle büyük takdir topladı.
on sekiz arasındaydı, ateşlenmesi olmadı.
Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ndeki sağlık çalışanları ilk günden beri virüse karşı savaş açmış durumda.
Ziya Bey, duyuyor musun beni Ziya Bey?
Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Kliniği öğretim üyesi Doktor Erhan Bozkurt, koronavirüsle savaştığı üç ay boyunca ailesinden uzak görev başındaydı.
Mart ayından girdiğimden itibaren hem kendi eşimi, çocuğumu, evde bulunan yaşlı insanları korumak amaçlı üç ay boyunca ben evime gidemedim. Burada sağ olsun başhekimimiz ve hastane ekibimiz bize beşinci katta fizik tedavi kliniğinde oda tahsis ettiler. üç ay boyunca buradaydım.
Bozkurt, yaşadıkları sürecin zorluğuna değinerek tüm vatandaşları alınan tedbirlere riayet etmeye çağırdı.
Yani içeride olmak hak- hakikaten zor. Size e, bakan gözler hani beni hayatta tut e, dercesine elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama maalesef bazı hastalarımızda güzel sonuçlar alamadık. Yani Covid zor bir hastalık. E, herkesin mutlaka dikkat etmesi gerekiyor sosyal mesafeye artı maske takmasına.
Onlarca cesur savaşçıdan bir diğeri ise hastanenin kovid on dokuz yoğun bakım sorumlu hemşiresi Gülsüm Emirik. O bu süreçte işini büyük bir gururla yapıyor.
Burada çalışmak bizim için gurur verici bir olay. Herkese nasip olmaz pandemide çalışmak. İleride bahsederken evet biz pandemide çalışmıştık demek istiyoruz ve bir Mayıs'tan beridir biz buradayız.
Bu süreçte ailesinden uzak kalan Emirik, sağlık çalışanlarının virüsle mücadelede yaşadıkları zorluklara dikkat çekti.
Bu süreçte en çok annemi babamı çok özledim. Onları öpüp koklamayı, kardeşlerim, yeğenlerim kucaklamayı o kadar çok özledim ki hala öpüp koklayıp kucaklayamıyoruz pandemiden dolayı.
Tabletimiz bir çarpı on miligram. E, sabah.
Radyoloji teknikeri Fatih Korkmazsa bu süreçte unutamadığı anısını paylaşarak vatandaşları salgına karşı tedbirli olmaya çağırdı.
Ee, unutamadığım bir yaşında bir bebek hastamız gelmişti Covid'den dolayı. Ee, onun o halini görselerdi kesinlikle maskeyi bir kat değil iki kat takarlardı. Hani mümkün olduğunca kendilerini korumaya çalışsınlar. Bu çünkü öyle e, hafife alınacak bir hastalık değil.